Çetin abi satranç oynayalım.
Hı? Bana da güzel.
İki var burada.
Sendeki
Abi seksen
Oğlum
Arka push gelebilir ya. Bu smoke'u buraya attığına göre.
Ay yirmi kırmızı var.
Ben biliyorum bir şeyler ya.
O adam kasıldı.
Vallahi.
O adam oraya bakar. Aa!
Abi Meli abi bu game ne böyle?
Ay. Is that? He's con.
First
He's dead one.
Come on, go!
Oo. Helal.
Dead dead.
Bir tane kız ne diyordu ya?
Window dead one.
Neyse.
He's con.
Kon gelecek, kon gelecek. Short ya da kon gelecek hızlı. Aynen öyle.
Con one dead.
No,
I'm full blind.
Çetin kendine flash attı lan.
City dead. Last dead. Dead.
Çok böyle güzeldi falan.
O
one low H P.
Ya müdür yardımcısına mı aşık oldum?
Uh, nice, one low H P.
<laughs> Ne istiyorsun lan?
Where?
bizim coğ
Dur. bir ve iki atıyor, dur.
Alamaz bence.
Götüne girsin o da Çeto.
Helal.
Oha.
Oo. De olabilir. Çok fazla öyle şeylerle haşır neşir.
Palas palas.
Çınar bana öyle dedi. Ben artık bıktım dedi.
Ha, pardon.
Ondan kafayı gösterdi. Short'u vuracak.
World War Z mi oynasak ya?
He's here. Dead.
O bilgisayarla artık çok zor olacak işte, anladın mı?
ben ben de farkındayım da yapacak bir şey yok. Bedava şey olsun.
Cidden mi?
Bak.
Oğlum.
Take out.
Nice. One more. One more. He's dead.
Banana one.
He's dead dead bro. Banana dead.
Last banana.
Maybe one more. Nice. Abi nasıl? One dead. Middle. Bomb is here.
Low H P.
Lan B mi geldi? Lan bu ne, oyun bitti.